Selamlar dostlarım. Bildiğiniz gibi Venom filminde en son sevgili dostumuz Venom kendini feda etmişti. Bu büyük bir sır değil tabi film izleyenler için. Ardından herkesin kafasında tek bir soru kaldı. Acaba Venom nerede? Acaba Venom geri dönecek mi? Ve Venom geri dönecekse bile hikaye nasıl olacak? Venom dört filmi gelecek mi? Gibi insanların aklında bir ton soru var. Şimdi dostlarım ve canlarım, bunları size anlatmadan önce siz aşağıdan ufak bir like atın, kanala abone olun ve hepimizin günü, hepimizin hayatı çok daha güzel bir şekilde geçsin.
Where do you have to make a sacrifice?
Öncelikle şunları bilmeniz lazım dostlarım. Ben bunları bir taraflarımdan uydurmuyorum az sonra anlatacaklarımı. Bunları genelde çizgi roman evreninden görüp ardından çoğu şeyleri size aktarıyorum. Şimdi ben bunları size anlatırken senaristler ve yapımcılar çok farklı bir hikaye de seçebilirler. Bu hikayeyi de seçebilecekleri için ihtimal dahilinde çok büyük ihtimaller olduğu için anlatıyorum dostlarım. Şimdi ilk olarak filmin sonunda Venom öldü ama Venom aslında tam anlamıyla ölmedi. Çünkü Knull'un yaratmış olduğu simbiyotlar kovan bilinci sayesinde hepsi birbirine bağlı. Yani Venom bir evrende ölse bile bir başka evrende tekrardan var olabilir ve orada kendi hayatında aynı bilinçle ve aynı akılla devam edebilir. O yüzden dostumuz her şeyi hatırlayıp her şeyi bildiği için tekrardan Eddie'ye dönme ihtimali olduğunu düşünebilirsiniz. Ama Venom bunu yapmak istese bile yapmaz. Neden mi dostlarım? Çünkü zaten kendisi Eddie ile birleştiği zaman bildiğiniz gibi kodeks yaratıldığı için bundan dolayı sevgili dostumuz Venom da tekrardan Eddie'ye bunları yaşattırıp tekrardan onu üzmek istemediği için Eddie ile bir araya gelmez. Peki Peki burada şu soruyu sorduğunuza eminim. Eddie Venom'la bir araya gelmeyecekse Eddie'nin hikayesi ne olacak? Venom dört filmi tam olarak nasıl gelişecek? Bunu da şöyle anlatayım dostlarım. En büyük ihtimallerden bir tanesi sevgili dostumuz Eddie Venom'dan sonra büyük bir kansere yakalanacak. Ardından bu kanser yüzünden çok cılız ve işe yaramaz, hatta çok acınası bir Eddie Brock göreceğiz. Öyle acınası ki dostlarım, kendisi ayağa kalkmakta bile zorluk çeken bir karakter olacak. Ki ardından kendisi mister Negative'le buluşacak ve mister Negative'le buluştuğu zaman antimadde denilen bir şey sayesinde Eddie Brock'un içerisinde kalmış olan Venom'un parçacıkları Eddie'nin içinde alevlenecek ve tekrardan ortaya çıkacak ama çok farklı bir Venom ortaya çıkacak. Onun ismi de Anti-Venom olacak. Şimdi şunu sorduğunuza eminim. Peki bu Venom'un farkı ne olacak? Yani diğer simbiyotlardan farkı, tarzı, hele ki neyi bu kadar enteresan ki buna Anti-Venom diyorlar? Dostlarım, canlarım, başta şunu bilmeniz lazım. Bu karakter diğerlerinden çok farklı çünkü normalde bir simbiyot bir konağa yapıştığı zaman o konağa bir meyve suyu gibi yavaş yavaş içip en son bütün özünü tüketip en sonunda onu boş bir paket gibi fırlatıp atıp kendine yeni konak buluyor. Ama Anti-Venom tam tersine kendi konağını iyileştiriyor, çok daha iyi bir hale getiriyor, sağlıklı yapıyor, dinç yapıyor ve en önemlisi de genelde birleştiği kişi yani Eddie'yi çok daha iyi bir yola sürükleyip çok daha güzel bir akıl sağlığı kazandırıyor ona. Yani kelimenin tam anlamıyla mükemmel bir simbiyot.
O yüzden kendisi Venom'un tam tersi ve kendisinin en büyük mottosu da diğer simbiyotlardan intikam alıp bütün zararlı olan canlıları öldürmek. O yüzden genelde diğer simbiyotlar bu karakterden çok nefret ederler. Çünkü karakterin en büyük özelliklerinden bir tanesi diğer simbiyotlara zehir gibi gelmesi. Yani herhangi bir simbiyot ona yapışmaya çalışırsa veya herhangi bir simbiyot onunla etkileşime girerse sanki ateş ya da asitle etkileşime girmiş gibi yanmaya başlıyor ve en sonunda yok oluyor. Bana
But I need him.
göre soracak olursanız dördüncü filmde Anti-Venom ve Eddie Brock'u bir arada göreceğiz ve bunların hikayesini, bunların yaptıkları şeyleri ve önemlisi kat ettikleri yolları göreceğiz ki o da çok güzel bir hikaye olur bana göre dostlarım. Tabi size göre nasıldır yorumlar kısmına yazarsınız. Peki şunu dediğinize eminim. Filmin son sahnesinde sevgili Venom'un minik bir parçası hamam böceğine yapıştı ve oradan uzaklaştı. Peki bu parçaya ne oldu ve Venom'un kaderi tam olarak ne olacak? Venom tamamen mi devreden çıktı? Hiç mi gelmeyecek? Hiç mi görmeyeceğiz? Hayır dostlarım, Venom'u tabii ki de göreceğiz. Ama Venom için bir dizi mi yaparlar yoksa bir film mi yaparlar? Orası çok büyük bir soru işareti. Benim tahminimce güzel bir dizi yaparlar çünkü zaten filmini yaptılar. Venom dostumuz kendisi avara avara dolaştıktan sonra en son büyük bir kaza geçirmiş ve her iki bacağını da kaybetmiş olan Flash Thompson'ı bulacak. Ardından sevgili dostumuz Flash Venom'la etkileşime girecek ve normal Venom yerine Ajan Venom ortaya çıkacak. Bildiğiniz gibi Ajan Venom, Venom ve Flash Thompson'ın birleşmesi sonucu ortaya çıkmış bir tık Flash Thompson'ın kontrolünde olan ve genelde Venom'un iç sesini duymadığımız, hatta Venom'un kendisini duymadığımız, sadece Flash Thompson'ı gördüğümüz ama Venom'un içine sıkışmış bir Flash Thompson gördüğümüz bir karakterdir. Bana göre soracak olursanız bu karakterin bir dizisini görmek çok güzel olacak ki bu karakter aynı zamanda Spider-Man'le işbirliği de yapıyor. Yani büyük ihtimalle Spider-Man'in gelecekteki filmlerinde de bu karakteri görebiliriz. Ama en azından benim kendi düşüncem mini tatlı bir dizisi olsa ve Flash Thompson hem kendi bacaklarını kaybettikten sonraki halini hem de o ruhsal bunalımını bizzat kendimiz görsek, ardından Venom'la birleştikten sonra insanlara yardım edişini ve zaten çevresinde onu kötü gözle gören ve çevresinde onun işe yaramaz olduğunu düşünen insanların tam tersi düşündüklerini kanıtlasa içimizin yağları erir böyle dostlarım. Ki zaten Spider-Man'le de bir geçmiş olduğu için Venom'un Venom'un bu geçmişi hatırlayıp kovan bilgisiyle devam edeceği için büyük ihtimalle başta Spider-Man'e güvenmeyecek ve ardından Flash Thompson'ın Spider-Man'le yakınlaştığını gördükten sonra Spider-Man'le eskiden arası kötü olduğu için Flash Thompson'la da bu sefer arası kötü olmaya başlayacak ve belki hatta hikayenin bir kısmında Venom Flash Thompson'ı terk eder ve ardından ikilinin tekrar birleşip tekrardan Ajan Venom'u oluşturduklarını görürüz.
Ki zaten bildiğiniz gibi Ajan Venom karakteri öyle hiçe sayılacak bir karakter değil ki dostlarım. Iron Man gibi kendi bedeninde kendi füzeleri, kendi silahları, kendi kalkanları ve genelde çok kalın ve büyük bir zırhı olduğu için ve Venom'un da o içsel baskısı ve o içsel sömürüsü olmadığı için çok güzel bir şekilde ilerliyor. Zaten Venom'u büyük ihtimalle yapımda sesini çok az duyacağız çünkü gerek çizgi romanlarda gerek çizgi filmlerde gördüğümüz Ajan Venom çok fazla sessiz bir karakter. Yani Venom ve Flash Thompson hiç denilecek düzeyde konuşuyorlar dostlarım. Genelde telepati yoluyla konuşuyorlar ama sesli bir şekilde hiç konuştuklarını görmediğim için bakalım belki yapım çok daha farklı bir şekilde ilerler. Sizin düşünceleriniz ve görüşleriniz nedir? Siz bu yapım hakkında neler bekliyorsunuz? Ajan Venom'u, anti-Venom hakkındaki düşünceniz nedir? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.